Bayanlar baylar, Savaş ve Strateji kanalında Europa Universalis 4 ile yeni bir konseptle daha karşınızdayım. Aslında sanırım bunu serinin müjdesini Victoria 3 serisinde vermiştim. İzleyenler bilirler. Şimdi bildiğiniz gibi benim kanalımda, yani eğer daha öncesinde kanalı takip ediyorsanız bilirsiniz, bir konsept vardı. Tarihten Savaşlar diye. Tarihteki önemli savaşları, Yavuz'la Şah İsmail'in savaşı olsun. Efendime söyleyeyim, Fransızların İtalya için İspanya ile yaptığı mücadeleler olsun. Avusturya'ya ilk seferimiz olsun Kanuni'nin o dönemin savaşları. İşte mesela Rus-Osmanlı savaşları. Hem bizim tarihimiz hem de işte dünya tarihi için önemli olabilecek savaşları yaptığımız bir serimiz vardı. Tarihteki Savaşlar isimli. Şimdi yeni bir konseptle daha karşınızdayım. Bu serinin konsepti de tarihteki yükselişler. Nedir bu serinin tam olarak olayı? Biz niye bu yıldayız? Niye Timur bu kadar küçük? Şimdi hepsini anlatacağım. Tarihteki yükselişler dediğimiz zaman amacım şu. Tarihte küçük bir bölgede başlayarak kendi çabalarıyla büyük bir devlet kuran ve ondan sonra da bu devleti uzun süreler hüküm sürmüş belli başlı karakterler var. Mesela şu an oynadığımız karakter olan Babür Şah gibi. Babür Şah biliyorsunuz Babür Devleti'ni kuran kişi, Timur soyundan geliyor. Bu Afgan bölgesindeki bir akrabasından ona kalan miras sonucunda bu topraklar ona o şekilde miras kalmıştı. Ve o da başlangıçta atasının Timur'un topraklarını almak için seferlere girişmiş olsa da daha sonrasında yönünü zengin bölgeler olan Hindistan'a dikmişti ve Hindistan fetihlerini yaparak şu bölgede özellikle şöyle, tabi haritada çok gözükmüyor da hani şöyle şu kuzey bölgelerinde hakimiyetini kurarak Babür Devleti'nin temellerini atmıştı. Yani devletini bir 3 kat %300 falan büyütmüştü yani. Harbici büyütmüştü. Bunun gibi çeşitli örnekler var. Örneğin Şah İsmail ya da Mançurya'da işte King'i kuran o lider, bilmiyorum şimdi ismini. Bu tarz önemli, bu şekilde devletini büyütmüş liderleri böyle tahminimce beşer bölümlük seriler halinde, mümkünse onlar ölmeden, niye mümkünse diyorum çünkü şu an 27 yaşında, Yani biz ne kadar sürede onun oluşturduğu sınırlara varabiliriz oyunda bilmiyorum. Çünkü önümüzde Delhi var ve Delhi toprakları değerli development'lara sahip topraklar oldukları için şöyle görüyorsunuz. Yani hepsi güzel güzel topraklar Hindistan olduğu için yüksek force koruyorlar. Dolayısıyla hani Delhi'yi 3 savaşta bile belki anca yeriz. Belki o 3 savaşta bile bitiremeyiz. O yüzden hani tarihte olduğu gibi bir savaşla iki savaşla bütün devleti anneksiyemediğimiz için oyunda Babür ölebilir ama amacımız onun sınırlarına erişmek. Beşer bölümlük şekilde her karakteri oynamayı düşünüyorum. İlk olarak da Babür'ü seçtim. Aslında Şah İsmail'i seçecektim de bu ara çok fazla Pers şeysi var. İçeriği var. O yüzden Babür'ün daha şey olabileceğini düşündüm. Yani o curcuna da kaynamasını istedim Şah İsmail serimiz. Onu da yine Tebriz'e girdiği tarihten sonra başlatmayı düşünüyorum. Şimdi biz neredeyiz? Timur'dayız. Timurluyuz. Babür Şah. Afganistan bölgesindeyiz. Kısaca anlatmak gerekirse abi şu bölgelerde bir bey olarak başlıyor Timur soyundan gelen Babür Şah. Bir ara Semerkand'ı ele geçiriyor ama sonra işte çeşitli ihanetler vesaire topraksız kalıyor. Buradaki akrabasının yanına geliyor. Ve onun ölümüyle de topraklar buna kalıyor şeklinde şey yapalım. Şimdi biz bu seride hem Mughal kurmaya çabalayacağız. Şöyle göstereyim. Mughal bunlar bir saniye. Legalizm. Al hepsini ya. Şöyle Mughal kurmak için belli başlı topraklara ihtiyacımız var. Lahore. One of the following must be true. Lahore, Doab, Central Doab. Lahore, Doab, Central Doab. Delhi bizde olacakmış. Lahore ve Doab'dan ve Central Doab'dan biri bizde olacak ve Delhi şehri bizde olacak diyor. Yani aslında hani tek savaşta da fokus böyle yılanlayıp kurabiliriz de ben yılan yapmayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Doğru düzgün bir sınırlarımız olsun. Ayrıca Persia'yı da kurabiliyormuşuz. İlginç. Zaten Timur olduğumuz için Timur'uz ama herhangi bir korumuz yok. Evet, şurada bir neymiş? Aynen şurada bir korumuz var sadece. Burada niye bu korlar kalmış onu bilmiyorum ama şu iki toprakta korumuz var abi. Evet abi, şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen oynayışımıza geçelim. Şöyle Babür'ü her savaşta kullanmamak adına bir general alalım. İyi güzel, fena bir general gelmedi. Şöyle hemen talime geçsin. Beklerken şöyle askerleri hazırlansın. Bizi rival alanları biz de rival alalım.
Şekil. Yarkant ve Baluçistan. Diğerini boş bırakalım. Henüz bir şeye gerek yok. Elaylık konusuna geldiğimizde elaylar olarak Kazak var bize elay olabilecek en yakın. Onun dışında Malva da var. Malva'ya şu an yollayamıyorum. Aynı gün yollayamıyorum sanırım. Bengali müttefik almak istiyorum. Ki alabiliriz yakın. Şöyle hemen bir improve geliştirme atalım. Evlilikle daha hızlı bir şekilde yapabileceğiz gibi duruyor. Evet. Claim'imizi alabiliyoruz. Çok iyi. Hemen claim'imizi alalım. O savaşa da girmiş. Elayı da yok adam akıllı. Bengal herhangi bir şeyin içerisinde mi? Değil. Çok güzel. Claim'imi ver. Eyvallah. Böyle diklit var deyip çakalım abi. Bengal geliyor abi toprak verme vaadiyle. Ordu sayılarımız eşite yakın. Onlar birazdan biraz daha iyi. Distant savaş dediği için gelmeyecek tabii ki. Distant savaş. Uzak savaş diyor. Şöyle savaşımızı ilan edelim. Ama dur öncesinde. Böyle istediğimiz yerleri bir belirtelim. Sonradan laf söz olmasın. Demesinler ki buralar bizim. Diyelim ki orayı biz zamanında istemiştik. Böyleyken böyle diyelim. Derdimizi anlatabilelim. Şöyle savaşımızı açalım bakalım. Şöyle Babür'ü de ordunun başına vereceğim. 3 yıldızlı general abi. Diğer generali de diğer küçük ordunun başına verelim. Şöyle şey yapalım. Hızlıca Lahor'a doğru ilerleyeceğiz bakalım. Evet, şöyle Lahor'u hızlıca düşürdük. Hemen bir yandan karpuz siege'lerimize devam edelim. Bengal'i işgal ediyor Delhi. Yani etmeye çalışıyor diyelim daha doğrusu. Yalnız Bengal'in biraz az mı ordusu var, bana mı öyle geldi? Evet abi, biraz az ordusu var. Lütfen ordu basar mısın? Sen güçlü bir devletsin. Ben bile burada 20.000 orduyla girdim abi Hindistan'a. Evet, Babür Şah. Koskoca Timur'un mirasçısı. Yaşayan son varisi. Hüküm sahibi tek hanedan üyesi. Vesaire. Yeni varis. Yalnız bizim zaten sultanın adı Babür. Seni biz atamızın adını verelim abi. Temur olsun. Temur Tikin. Hadi bakalım. Evet, bütün orduyla geliyor, harika. Şehri yakmak bize ne veriyor abi?
Ama burayı yakmam bize eksi verir bence bunu. Neyse fark etmez. Biz yetişiyoruz zaten. Hoş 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 hoş. Neler oluyor orada bir dakika. Göremedim. Kör oldum. Önüme event geldi. Senin mi? Acayip dövdük galiba. Dur burayı düşürmek üzereyiz. Şurayı bir düşürelim size de gelin. Stack wipe mı attık biz? Atmışız. Babür'ün gücü adına. Evet, Bengal çekildi. Evet, Delhi'de düştü. Şöyle şurada ufak bir stack wipe. Oradan buraya bir harekat. Babür'ün gazabına hoş geldiniz. Bizim Bengallilere de şeylere de ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz. Ayrı ayrı bir keselim de. Arkadaki tek tük kuvvetlerini yok edelim. Stack wipe üstüne stack wipe. Kuvvetleri gitgide bir azalsın bakalım. Bunlar kim ya? Artık olmayan birileri, artık tanımıyorum. Şöyle bir ay geçsin de bir moral toplansın abi. Lahor'a gitme işte, orada nehir var. Orada nehir var abi, gitme oraya. Aslında Babür'ü bu kadar zorlu savaşlara sokmasak güzel olacak da. Bilemiyorum. Şöyle bir ay daha bekleyelim ya. Ordu iyice kendine gelsin. Bu ne be? Şu military power yerim. Bu neymiş böyle? Oo. Vay canına. Oo. Oo. Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Yürüyün. Ay. 4,5 moral. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Bengal gitti ama. Bengal'in gitmesi falan hiç. Artık Babür'ü baştan alabiliriz abi. Babür'ü baştan alabiliriz. Bir dakika. Atlıları da siege'e bırakalım.
Evet. Central Doab'da düştü. Arkada da isyancı çıktı. %99'da var skor. Biz artık bu savaşı salalım. Böyle ilk savaşımızda bence şimdilik bu kadar toprak yeter. Bir sonraki savaşta da şurayı alırız. Babür'ü kurarız. Ya çünkü şu an fokus atsam alamayacağız. Hani şöyle yapsam alırız ama çok biçimsiz sınırlar be. Vallahi çok biçimsiz sınırlar. Baksana abi şu sınıra. Şöyle yapsam. Böyle yapsam olur aslında. Kurarız. O kadar da biçimsiz gözükmüyor. Ne diyorsunuz? Tabii eyalet eyalet almış olmayacağız ama Allah bereket versin be abi. Ama bir dakika dur. Emin olmadan bakmayalım bir dakika şimdi. Barış olacağız. Tamam. Must be true. Core province. One of the following. Bunlardan biri. Tamam, biz Lahore'da Doab'ı da alıyoruz abi. Delhi de bizim oluyor. Province sadece değil mi? State değil. Delhi is in a state. Ha, bir dakika. Ona bakacağım. Delhi is in a state diyor. Ha, state yapacağız. Okey. Anladım. Ama o zaman para almayacağız abi. Bizim çok borcumuz var. Böyle bir iki toprağı bıraksam. Lahore'u bıraksam. Para alsam. Ciddi para. Bu kadar paraya ihtiyacımız yok aslında biz. Böyle şu state'i alsam. Şu state'i alsam. Totaldeki bütün borcu da öderiz. Sınırlar da yine yılan olur. Ama fena da olmaz ya. Tamamdır. Kardeşim orayı bırakır mısın? Evet abi, core'larımız bitti. Bu ne oluyor? Military teknoloji aldık. Biraz cost olsa bir şey olmaz. Şöyle bütün toprakları state'imiz yapalım. Aldıklarımızı. Evet abi, oldu. Timur kaç yaşında abi? Daha 34 yaşında. Varisi Temur'la birlikte abi. Mughal Empire'ı kuruyoruz. Yani evet, yani ilk şey yapmasaydım eğer, yılan yapmasaydım bu şekilde iki savaşta kuracaktık ama erken kurmamız bize hem görev babında hem de bufflar babında güzel şeyler verecek. O yüzden hem yani Babür çat diye ölebilir de yani. Korkuyorum o öldükten sonra kurmaktan. O yüzden şöyle ilk bölümden kurmuş olalım abi ya. Hak.
Yes please. Evet. Mughal. Little Mughal. Little Mughal abi. Little Mughal. Şimdi hemen bakalım burada ne veriyorsun abi? National Tax işimize yarayabilir. Corporation Cost, Diplomatic Reputation, Liberty Desire. O kadar koalisyon yemedik. National Tax vergi olarak, para olarak işimize yarayabilir. Borç var, harç var. Ne oldu? Limit fazla geldi. Bengal, Gujarat, Sindh, Malwa. Malwa mı, Sindh mi? Malwa bence. Bay bay kardeş. Adamı kovduk ya. Adamı resmen reddettim az önce. Yani Mughal olmamızla birlikte görev ağacımız da açılmış oldu. Neler var burada bakalım. Buraları fethetmemiz isteniyor. 4 Government Reform. Ha bir dakika. Yok. Mughal Divanı. Mughal Divan varmış. Görev ağacım nerede? Vay anasını. Harbiden şeyin fetihlerini istiyor abi. Vay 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 vay. Ama harbici çok şey istiyorsun sen ya. Ne kadar şey verdin? Wow. Claimlere bak. Vallahi dehşete düştüm abi. Harbiden şu an Babür'ün bütün şeylerine claim verdi. Buna bakmayın, bunu ben aldım. Babür'ün bütün şeylerine claim verdi abi. Harika. Çok güzel. Mükemmel. Dostumuza da claim verdi ama olsun. Dostlarımıza daha doğrusu. Çoğul. Bir çoğul verme yaşandı. Şimdi sıradaki hedefimizi belirlemenin vakti geldi. Şu otonomileri falan da bir düşürelim. Evet, bize hem para hem teknoloji lazım olduğu için şu Delhi bölgesine bir development basma gayretine girişeceğim gibi gözüküyor. Hem para lazım hem şey lazım. Şöyle development ucuzluğunu da alalım. Hayırlısıyla şöyle production'dan başlayalım basmaya. Ya bunu almazsak kolonizm de çıktı. Sürünürüz abi. Cayır cayır sürünürüz. O yüzden varı yoğu basacağım buraya. Military'den basabiliriz. <clears throat> Geldikçe basacağız. Çok az kaldı. Biraz daha bassak kendine gelir o. Öte yandan Buhara için savaşa girmeye düşünüyorum. Bir Kazaklar yanımıza geliyor. Kalabalık gözüküyor düşman ama hallederiz. Yani Kazak'ı işgal etmek o kadar kolay değil. Bizi de işgal etmek o kadar kolay değil. Zaten şunlardan birini direkt eleyeceğiz abi. Çat diye. Ölüp gidecek. Sonra diğerlerine döneceğiz. Artık Hindistan'a girdik. Bir Timur mirasına da bir göz dikelim abi.
Evet. Force limit'i de biraz açtık ama ben yine ne olur ne olmaz, laf olur, söz olur, bir şey olur diye manpower'ı bastım abi. Manpower diyorum. Ordu bastım biraz. Şöyle Kazakları alalım. Multan'ı çağırsak ortalık çok karışıyor. Çağatay'ı çağıramıyoruz zaten. Sibir'i çağırsak yine gerek yok zaten. Bizimle bir alakası yok. Kazakları çağırıp bu işe girelim abi. Hadi bakalım. Umarım şeyi hızlıca çıkarır. Siz söyleyin. Kazak adam düşmanları hızlıca çıkarır orada. Kendisi çıkmadan önce. Evet. Multan'ın kalesi düştü. Hadi bakalım. Böyle. Yanlış tarafı seçmenin bedeli neymiş? Arkadaşa gösterelim. Hızlıca. Peki. İşgallerimizi yapalım abi. İsyan çıktı vay arkadaş. Evet abi, düşman ülke sınırlarımız içerisine girdi. Aynen. Bunu kabul edemeyiz. Hemen Multan'la şöyle bir barış anlaşması. Çok koalisyon yememek için. Şöyle bir miktar para. Sadece eyaletim olan toprağı alıyorum. Buhara'yla, Yarkant'la falan filan olan ilişkilerini bozuyorum. Trade gücünü alıyorum. Hatta şöyle bir tık az para alsak var rap bile alırız. Şöyle. Multan'ı salıyoruz. Bizim kazada ufak bir şeyler yapıyorlar. Bakalım hayırlısı. Şöyle de korla. İsyanda bastıralım. Evet, Çağatay da çıkıyor şu an. Toprak versek çıkmıyor da zaten kazağın böyle bir talebi yok. Böyle alabildiğimiz 3 kuruş parayı da alalım. 3 kuruş hatta. <laughs> 4 kuruş. 4 kuruş parayı alıp Çağatay'ı da atalım abi. Hiç uğraşmasınlar. Kazak kendi ülkesini kurtarsın bir an önce. Sibir'e de yönelsin. Buhara'yı biz halledeceğiz. Buhara bizde. Evet abi, Yavuz Pers seferine başladı. <laughs> Ama Şah İsmail yok şu an. Ölmüş abi. Abbas var. Allah bizi bağlamaz. Şöyle Buhara'ya doğru gidelim de. Oh be. Yemin ediyorum bir ara hiç düşmeyecek zannettim. Şöyle şu düşmanın içinden bir geçelim. Siz Sibirliler hayatımı kuşatıyorsunuz. Canlarım. Bak fark ettiyseniz Babür Şah direkt kendisi gelmedi. Ölür mü ölür diye getirmedim arkadaşlar. Problem olur şimdi. Ferahne Desert. Desert'ta biz bu adamı yakalayabiliriz. Ama burası da desert.
Orada da yakalayabiliriz. Kale bizde eksi yemeyeceğiz. Burada tutalım. Selamun aleyküm. Kayıp veriyoruz. Ordumuz çok profesyonel demedim. Ordumuzun morali var dedim. Morali var mı? Var. Ama manpower yok işte. O ciddi bir problem. Şöyle. Oradan değil abi. Yukarı. Tamam, Merve. Merve'dekini inşallah bir stack wipe'lasak. Olmadı. Oradan Herat. Lütfen Buhara bu sefer düşmesin. Eyvallah. Oradan Buhara. Lütfen düşme. Ben de şu düşmedin. Düşme. Oh yarabbim şükür. Yetiştik. Bayağı vurduk ama Osmanlı Pers'i dövmeyi bıraktı mı? Pers Baluchistan'a giriyor. Abi Buhara'ya girin işte. Adamı zayıflattım. Adamın benden bile az ordusu var. Birileri Buhara'ya girsin. Ya da birileri bana yardım etsin abi. O da kabul şu. Burada kalede savaşanlar var. Onlara bir tur gidip vuralım. Şu kaleye gelseler de en başından beri hiçbir problem olmayacaktı da. Ayrılın oğlum, gelmeyin. Dur oğlum dur. Yaldır yuldur nereye gidiyorsun? Bizim ana orduda kimse kalmamış lan. Şuraya bak. Bir dakika. Şimdi git de önden gitmiş olma. Olmayan manpower'ım gidiyor. Oh, stack wipe. Sibir Bey çıkmak ister misiniz efendim? Teşekkür ederim. Aynen. Çıkıp giderseniz çok çok sevineceğim. Terk et burayı. %93. 93 iyi bir rakam. Gayet güzel. Böyle bir ata topraklarına bir girelim. Böyle bir paranı bir alacağız. Para, para, para bir kere çok önemli. En önemlisi para. Şöyle şuraları alsak. Efendime söyleyeyim. Şuradan biraz alsak.
Buraları almayıp da War Rep de alabiliriz. Bir süre paralı kullanacağımız için mantıklı olabilir bizim için. Bu şekilde bakacak olursak. Çok yordu çünkü ya. Ben bu kadar yorulacağımızı hesaba katmamıştım abi. Ya toprak da alabiliriz hala ya. Bunu da al. Bunun devamı Pers'te de. İnşallah Pers bize almaz. Biraz sınır olduk ama. Hedef ben değilim bence. Böyle. Oh. Evet abi. Timur ölmeden önce Hindistan'a bir akın düzenledi. Hindistan'da yeni bir devlet kurduğunu açıkladı. O teknoloji. Allah'ım şükürler olsun sana. Hadi ofansifte de ilerleyelim abi. Ay şu idea cost'la bizim şeylerde ne vermiş abi? Vay. Cavalry Combatability, Corporation Cost ucuzluğu, Disiplin, Unrest düşüklüğü, bir de Idea Cost da verecek. Babür ideaları baya güzel ya. National Tax gereksiz. Production verse çok daha güzel olurdu. Finalde de teknoloji cost falan veriyormuş. Abi benim ordu zannettim. Çok sevinmiştim. Biz nerede siyah bayrak yedik oğlum o zaman? Şimdi bir dakika. Bu bölgelerden hemen şöyle ha, yapamıyoruz. Uy. O kadar yoklarmış abi. Gerçi biz ucuzda şey yapıyoruz galiba. Şöyle bir savaş yorgunluğunu da bir alalım. Şöyle de bir korlayalım. Evet arkadaşlar, ilk bölümü sonlandırmanın vakti geldi. Bu bölüm neler yaptık? Babür'le Hindistan seferimizi yaptık. İlk Hindistan seferimizi Mughal'i kurduk. Ardından atamızın mirası için savaşa girdik. Açıkçası bizi en çok yoran bu oldu ama yani az birileriyle savaşmadık. Yani arada bir Kazak vardı. O yapabildiğini yaptı yani. Çağatay'ı attı. Bir süre burada oyaladı ama düşmanın bir türlü dağ kalelerine falan filan yakalayamamız <clears throat> her ne kadar savaşları kazansak da problem oluşturdu. Bir de ben Pers'in de arkadan dalacağını düşündüm ama o sırada Yavuz sağ olsun girdi abi Pers'e. O yüzden kötü şeyler yaşandı. Yani gelmedi Pers. Arkalamadı. O arkalasaydı daha kolay hallederdik. Ama güzel, burada da ilerledik. Yani Babür'ün yapamadığını da yapıyoruz bir yandan. Bir yandan yaptığını yapmaya çalışırken bir yandan da yapamadığını yapıp Timur mirası için çabalıyoruz. Babür hedefi kaldığı yerden bir sonraki bölümde devam edecek. İlk olarak Delhi'ye saldıracağız. Burada gördüğünüz gibi turusumuz bitmek üzere. Öyle şöyle güzel bir topraklar alırız. Ondan sonra claim'imiz olan diğer Babür hedeflerine doğru ilerlemek için mücadelemizi veririz diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı desteklemek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kanalı ilk defa bu videodan görüyorsanız da kanaldaki diğer içerikleri de incelemenizi öneririm. İlginizi çekecek içerikler bulabilirsiniz. Tekrardan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.